Reis beni niye arıyor ya? Efendim reis.
Cezayir değilim, babam ben. Azamet, çabuk eve gel. Yıldırım ol, şimşek ol, çabuk eve gel.
Ne diyorsun baba?
Ne oldu?
Sabit denen haysiyetsiz eve baskın vermiş. Kardeşlerini rehin almış oğlum, çabuk.
Baba ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? Ne söylüyorsun? Şaka yapıyorum de bana.
Şaka maka değil oğlum, bak ne söylediğimi duymadın mı sen? Çabuk diyorum sana. Çabuk gel eve bak. Bu sefer bir delilik melik yapayım deme sakın. Kardeşlerinin hayatı söz konusu. Bak bir şey yaparsan bu sefer bunun affı olmaz. Affetmem seni Azamet. Hadi.
Söylesene ne olmuş?
Sabit. Eve gelmiş. Herkes rehin almış.
Ne?
Yürü yürü yürü.
Ne diyorsun?
Baba ne oluyor?
Cezayir içeride oğlum.
Siz ne yapıyorsunuz oğlum? Burada adam içerideyse. Siz niye buradasınız?
Keyfimizden beklemiyoruz kardeşim. Reis ben gelene kadar hareket etmeyin dedi.
Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Delirdin mi sen? Kaç kere söyleyeceğiz sana? Bu esnaf kavgası değil. Bu savaş savaş. Sana bekle dediyse bekleyeceksin. Vardır bir bildiği. Allah Allah.
Azamet. Oğlum canım burnumda zaten. Yapma.
Hayırdır?
Hayır, hayır. Merak etmeyin. Arkadaşlarla bir gezintiye çıkıyoruz. Çocuklar iyiler. Siz benden haber bekleyin.
Eyvallah.
Cezayir.
Benden haber bekleyin kurban. Merak etmeyin. Yürü.
Azade. Gel kızım gel, gel kızım, gel kızım, gel, gel. Azamet.
Oğlum iyi misin?
İyi misiniz oğlum?
Kızlar iyi misiniz?
Gel canım, gel oğlum.
İyisin değil mi?
Baba? Ne oldu burada böyle?
Ablacığım neredesin? Çok merak ettik.
Gel oğlum.
Ne oluyor baba?
Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam.